Üçüncü varyasyon ise arkadaşlar, başlangıç değerini dışarıda tanımlayarak gene içeride dışarıda tanımlanmış bu değişkeni referans gösterebiliyorsunuz. Örneğin i değişkenini buraya bildirebiliyorsunuz. Ama ve lakin burada bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Her ne kadar dışarıda tanımlansa da bakın içeride hata veriyor. Niye? Gene i değişkeninin burada bir başlangıç değeri alması kaydıyla bu varyasyonu bize kullandırtırabiliyor. Yani diyor ki eğer ki dışarıda tanımlıyorsan bir değişkeni içeriye verdiğin takdirde içeride bir daha buna bir değişken, bir başlangıç değeri ataman gerekiyor diye uyarmaktadır. Gelin bunu yazalım. Bu varyasyonda, bu varyasyonda dışarıda tanımlanan i değişkenini for döngüsünde başlangıç değeri olarak göstermek istiyorsak eğer yine e, bir başlangıç değeri zorunlu kılmaktadır. Tamam. Yani içeride, içeride bu başlangıç değerini vermemiz gerekmektedir. Aksi takdirde zaten derlenmeyecektir kodumuz. Evet, bu şekilde bir varyasyondur. Sonraki varyasyonumuzda görüşmek üzere.